Şimdi A1'deyken diğer konularda en çok işimize yarayacak kısımlardan biri seviye seviye ilerleyeceğimiz için Häufige Redemittel im Deutschen. Bu arada da telaffuzları ve gramer konularını pekiştirmek için PDF'lerin hepsini, gördüğünüz bütün yapıları o telaffuz kurallarına göre sesli okuyun, işinize yarar. Örneğin bakın burada A umlaut U var. E U'dur. Häufige Redemittel im Deutschen. T, S, C, H, Ç'ye dönüştü. Deutschen. Bunlar ne? Gündelik hayatta A1 seviyesindeyken temel seviyede ihtiyaç duyacağımız şeyler. Diyelim ki birine teşekkür etmek istiyoruz ve teşekkürü şu şekilde söyleyebiliriz ki alternatifleri ilerleyecek. Çünkü konular ilerledikçe arttıracağız. Danke. Teşekkür ederim. Vielen Dank. Çok teşekkürler. Dankeschön. Teşekkür ederim. Herzlichen Dank. Kalben teşekkürler. İçten teşekkürler. Herzlichen. Herz neydi? Kalpti zaten. Ich danke Ihnen. Size teşekkür ederim. Resmi. Zaten dikkat I harfi olarak söyledi. Büyük yazıldı. Büyük yazılıyorsa resmiyettir zaten. Size teşekkür ederim. Ich danke dir. Sana teşekkür ederim. Biraz gayri resmi kullanım. Cevap verildi, teşekkür geldi ve teşekküre karşılık vermemiz gerekiyor. Bitte schön ya da bitte. Ben teşekkür ederim, rica ederim ne demek? Keine Ursache. Bir şey değil. Nichts zu danken. Teşekkür edecek bir şey yok. Bakın buradaki nichts olumsuzluk değil. Almanya'dan ne getirdin bana? Hiçbir şey getirmedim. Oradaki nichts hiçbir şey anlamına geliyor. Immer wieder gerne. Her zaman seve seve. Immer wieder gerne. Her zaman seve seve. Das macht nichts. Sorun değil. Das macht nichts. Sorun değil ya. Ne demek? Es war mir ein Vergnügen. Benim için bir zevkti. Es war mir ein Vergnügen. Benim için bir zevkti. Das ist kein Problem. Sorun değil. Önemli değil. Bu ne? Teşekküre karşılık olarak vereceğimiz cevaplar. Veya bitte direkt. Lütfen. Bunu çeşitli şekilde de kullanabilirsiniz tonlamayla. Örneğin birine pardon çekilebilir misiniz lütfen? Bir saniye lütfen. Hani ya da bir şey uzatıyorum. İster misiniz? Elimi uzatıyorum. Bitte lütfen. Hani devam edin anlamında. Burada da diyelim ki birinden işte bir konuda bir şeyde özür dileyeceğiz veya bir durum için pardon diyeceğiz. Entschuldigen Sie bitte. Özür dilerim lütfen. Dikkat degen. Resmi kalıp var. Çünkü çoğul çekimlenmiş. En. Entschuldigen Sie bitte. Özür dilerim. Lütfen. Ya da Entschuldigung bitte. Özür dilerim. Bu da gayri resmi kullanım. Entschuldigen Sie bitte. Entschuldigung bitte. Özür dilerim. Veya es tut mir leid. Şimdi es tut'larla entschuldig'lar arasında fark var. Eğer birine bir hata yapıyor iseniz, diyelim ki yanlışlıkla ayağına bastım. Entschuldigung falan diyemeyiz. Ne deriz? Es tut mir leid. Özür dilerim. Çünkü bir hata var. Bir davranış var. Ama Entschuldigung veya Entschuldigen Sie şey gibi düşün. Birini iteceksiniz, pardon, geçebilir miyim gibi. Hani özür dilerim Bakabilir misiniz gibi. Rahatsız ettim, özür dilerim, bir saniye bakar mısınız gibi. Ama bir hata, bir davranış somut olarak var ise es tut mir leid'tir. Pardon gibi bir ifade var ise, hani rahatsız edip kusura bakmayın gibi bir ifade varsa bunlardır. Resmi kullanım entschuldigen Sie ki genellikle bunu tavsiye ederim. Entschuldigen bitte ise karşı tarafla aranızda bir samimi bir diyalog var ise. Yani aranızdaki bağ biraz daha yakınsa ama ilk tanışmalarda, ilk durumlarda her zaman resmi kalıp kurtarıcıdır. Özellikle bunlar Almansa. Diyelim ki bir konuda bir şey oldu ve tekrar edilmesini istiyorsunuz. Tam olarak anlamadınız. Was bitte? Ne? Pardon lütfen. Noch einmal bitte. Bir kez daha lütfen. Tekrar eder misiniz lütfen? Noch einmal bitte. Mal zaten kere anlamına göre. Ein bir, bir kere. Tekrar daha. Bitte wiederholen bitte. Lütfen tekrar edin lütfen. Hani anlamıyorum. Bir daha tekrar eder misiniz? Diyelim ki telefonda bir şey söylüyorsunuz. Karşı taraf tam anlamadı. Bitte wiederholen bitte. Pardon, bir daha tekrar eder misiniz? Duymuyorum. Ya da genel tepkileri. He, he, ne, anlamadım, ne, was gibi düşünebilirsiniz bunu. Veya birilerine bir şey söyleyeceksiniz. Genellikle kullanabileceğiniz teknik olarak resmi ve gayri resmilerde ilk başlarda. Sprechen Sie Deutsch? Almanca konuşuyor musunuz? Ja, nein Frage mıdır? Ja, ich spreche Deutsch. Nein, ich spreche kein Deutsch gibi. Sprichst du Deutsch? Almanca konuşur musun? Bu ise gayri resmidir. Niye? Bir tarafta Sie kalıbı, bir tarafta du kalıbıdır. Almanca'da Sie kalıpları her zaman resmidir. Du kalıpları ise gayri resmidir ama tekillerden. Yani karşımızdaki bir kişi ise du, birden fazla kişi veya tek kişi ama aramızdaki bağ resmi ise Sie kalıbıdır. Ich spreche kein Deutsch, Almanca konuşamam. Ich spreche ein bisschen Deutsch ya da etwas Deutsch. Ich spreche ein bisschen Deutsch, biraz Almanca konuşabilirim. Ich kann Deutsch, bak ich kann Deutsch, Almanca konuşabilirim de olabilir. Ich spreche etwas Deutsch, biraz Almanca konuşabilirim de konuşuyorum da olur. Ki bunların çeşitlerini diğer soru cevaplarda da göreceğiz. Ich verstehe nicht. Anlamıyorum. Bir şey anlamıyorum. Ich verstehe nicht. Ich weiß nicht. Bilmiyorum. Biri bir şey sordu bana, cevap. Keine Ahnung. Bir şey sordu bana. Adres sordu, bir şey sordu. Keine Ahnung. Bir fikrim yok. Bilgim yok. Kein Problem. Problem yok. Yani rahatsız ettim, kusura bakma. Kein Problem. Problem yok. Buyurun devam edin. Einen Moment bitte. Bir dakika lütfen. Birinden bir şey konuda bir şey isteyeceksin. Bir soru soracaksınız. Anketör gibi düşünün. Einen Moment bitte. Bir dakika lütfen. Bir şey sorabilir miyim? Cevap ja, evet, nein, hayır, vielleicht. Belki, vielleicht, belki. Ja, genau. Diyelim ki biri bir şey sordu, onaylıyorsunuz. Şey diyor, evet evet doğru, aynen öyle. Ja, genau. Ya da bir şey sordu, onaylıyorsunuz. Doğru olduğunu kabul ediyorsunuz. Das stimmt ya da stimmt tek başına. Das stimmt doğru ya da stimmt doğru. Ich bin derselben Meinung. Aynı fikirdeyim. Sana katılıyorum. Ich bin derselben Meinung. Ich denke dass. Bu ilerleyen zamanlarda Nebensatzlarda göreceğiz A2'deyken. Bir fikir ortaya atıyorsunuz. Bana göre, benim fikrime göre ich denke nokta dass tak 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 devam ediyor.
Meiner Meinung nach, benim fikrime göre, bunlar hepsi bir kalıp, göreceğiz ileride. Meiner Meinung nach, benim fikrime göre, ich finde das gut oder ich finde das schlecht. Bunu iyi görüyorum ya da bu benim için iyi ya, bu sorun değil, iyi iyi. Bu kötü. Hı. Kanka yok ya, iyi bulmadım. Buradaki bulmak ya da görmek anlamında değil. Diyelim ki bir fikir ortaya atıyorsunuz. Şey diyorsun ya, bu fikir güzel ya da bu fikir kötü. Ich finde das gut, ich finde das schlecht. Hayır, kötü ya, kötü fikir, kötü, beğenmedim. Ya da herhangi bir durum için. Ich bin einverstanden. Ich bin nicht einverstanden. Sana katılıyorum, sana katılmıyorum. Entschuldigung, ich habe eine Frage. Affedersiniz, bir sorum var. Entschuldigung, ich habe eine Frage. Ich verstehe das nicht. Bunu anlamıyorum. Ich verstehe das nicht. Können Sie das bitte langsamer sagen? Können Sie das bitte langsamer sagen? Bunu biraz daha yavaş söyleyebilir misiniz? Ya da birini bu kadar uzun kullanmanıza gerek yok. Biri bir şey söyledi, anlamıyorsunuz. Bitte langsamer. Bitte langsamer. Biraz daha yavaş lütfen. Biraz daha yavaş. Langsam yavaş, langsamer biraz daha. Dahalık var yani. Komparatiflik var.